Merhaba arkadaşlar, şimdi Katina bakalım. Katina'yı ne amaçla dinlerseniz dinleyin. Ex olarak dinleyebilirsiniz, küs olarak dinleyebilirsiniz. Gerçi şimdi exlerle küsler aynı duruyor yani. Ne olduğu hala bir belli değil. Böyle bir niyetinizi ta derinden edin bakalım. Eril dişil yapalım. Siz şuraya niyet edin. Eril tarafı olsun. Dişil tarafı olsun. Evet, enerjilerine de bakalım. Şu eril tarafının olsun. Şu dişil tarafının olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle bir Katina'yı da açalım. Ya korkuyorum Katina açarken. Gerçekten korkuyorum artık. Ya sürekli arkadaşlar kötü şeyler çıkıyor. Yani ben de anlatırken zorlanıyorum. Ama anlatmadan olmuyor. Anlatmam lazım. Uyarılarımı yapmam lazım. Ben onları yapınca bu sefer yani ne bileyim kendim de huzursuz oluyorum, rahatsız oluyorum. Ama yapmasam olmaz. Böyle çok karmaşık bir ruh hali içerisindeyim. Kolektifin hayrına arkadaşlar. Bir tane de şunu çektim. Ama çok güzel bir kart geldi. Amaç olarak güzel bir kart geldi. Şimdi bakalım. Kartlar bize ne söyleyecek? Gamhat, Tattaret. İlginç. Bakalım ne çıkacak. Şu tarafı da açayım.
Çok ilginç çıktı. Zaten ilginç çıkmasa şaşardım. Burada arkadaşlar tövbe, gizli lütuflar ve hayal var. Yani burada diyor ki işte çiftlerin arasında birbirlerine karşı bir şeyler olduysa, yani kalpler kırıldıysa burada bir özür gerekiyor arkadaşlar. Gizli lütuflar ve hayal. Şimdi buradaki kişi çok ilginç. Ya burada bir özür gerekiyor, tamam mı? Birbirinden özür dileyecek. Yani eril tarafta çıktı. Gizli lütuflara ulaşmak için arkadaşlar. Yani şu barışı sağlamak için, gizli lütuflara ermek için. Şimdi bir saniye. İki senaryo çıktı şuradan. Özür dileyip bu ilişkinin bir lütuf olduğunu görüp bunun hani nasıl kurtarırız, bu bolluklu ilişkiye nasıl ererizin hayallerini kurmak var burada. Bir ihtimalle şuradaki senaryoya bakarsam, yani ben özür dileyeyim, başka bir lütfa doğru gideyim, onun hayalleri var. Anladınız mı? Öyle bir durum çıktı. Ama şimdi burada romantizm kapısı çıktı ve düşünen adam. Şimdi buradaki adam düşünüyor, tamam mı? Ona opsiyonlu bir kalp var, onu buram buram seven. Fakat bu adam da düşünüyor, yani ne yapmalıyım? Üçüncü çakrasını çalıştırması gerekiyor şu an. Üçüncü çakra arkadaşlar. Üçüncü çakra biliyorsunuz yani göbek bölgesinde oluyor. Onu bir araştırın, onu çakraları çalıştırın. Çünkü burada iki tane senaryo çıktı. Şimdi anlatacağım o senaryoların ne olduğunu size. Şimdi buradaki eril biraz şüpheci bir karakter arkadaşlar. Toprak çıktı yine. Toprak hava, toprak çıktı. Buradaki eril şüpheci bir eril, tamam mı? Bunların şimdi erilin kendi kızıyla alakalı bir sorunu olabilir. Evdeki bir kızla alakalı bir sorunu olabilir. Böyle bir durum var burada. Bir cesaret gerekiyor. Yani erile bir cesaret gerekiyor. Çünkü neden? Eril kendi hayatındaki kadınla alakalı. Şu an hayatında henüz biri yok. Bakın henüz biri yok. Kendi hayatındaki kadınla alakalı şüphelere girmiş bu eril yakın geçmişte. Şüphelendiği için aşık olmuş. O ondan şüphelenince tabii dişil de ondan şüphelenmiş, yine aşık olmuş. Yani aslında kendi şüpheleriyle, yersiz şüpheleriyle kendi topuğuna sıkmış. Şimdi başka bir konu üzerinde şüphesi var erilin arkadaşlar. Eril burada anlaşmalı bir evlilik söz konusu. Yani kendi kızı ya da evin kızı, işte ne bileyim abla, kardeş, yani o aileye ait bir kızla alakalı bir dava olabilir burada. Ama asıl önemli senaryo, biz bunu aşk açılımı olarak baktığımız için kendi hayatıyla. Yani özür dileyip burayla mı başlasam, kalbini, hani kalp bana opsiyonlu kalp var, burayla mı başlasam onu düşünüyor. Ya da bundan özür dileyip Ne yapmalıyım gibi bir düşünce var buradaki. Burada bir anlaşmalı evlilik. Anlaşmalı evlilik derken arkadaşlar, anlaşmalı evlilikler biliyorsunuz maddiyatla alakalı olur ya da görücü usulüyle olur, işte birilerinin tavsiyesiyle olur falan filan. Şimdi burada böyle bu çeşit bir anlaşmalı evlilik var. Fakat bunun için de cesaret gerekiyor. Erile cesaret gerekiyor. Yani sonuçta burada hani emeklerinin karşılığını alacaksın diyor. Bu şüpheler, bu gereksiz duygular geçecek diyor. Güzel şeyler olacak diyor da nasıl söyleyeyim size? İşte bu konu hakkında şüpheleniyor eril. Yani bunu yaparsam nasıl olur? Hani aşkımı seçeyim diyor şuradakilerle. Bunu mu yapayım diyor. Şimdi aklından bunu yapmak geçiyor açıkçası. Yani erilin aklından bunu yapmak geçiyor arkadaşlar da. Ya çünkü neden biliyor musunuz? Muhtemelen çok kederli bir şeyler yaşadı ilişkide. Çok kederli bir şeyler yaşadı ama hani şurada da diyor ki bir cesaretle aslında her şey düzelecek diyor. Cesaret gösterdiğin uyumu sağlayacak diyor. Yani bu uyumsuzluk var yani iki karar aşamasında. Buna cesaret edersen yani döktüğün gözyaşları mutluluk gözyaşlarına dönecek diyor. Böyle bir durum var arkadaşlar burada. Yani çok şey herhalde acılı bir süreç geçirmiş olabilir. Ben de böyle bir senaryo gördüğüme üzüldüm açıkçası. Şimdi tabii bu şüphelendiği süre içerisinde, sevgilisinden şüphelendiği süre içerisinde ilişkide bir bulutlar basmış ilişkiyi, sisli bulutlu olmuş ilişki arkadaşlar. Aklından geçen farklı şey, kalbinden geçen farklı şey. Bakın yani bunu gördüğüm çok iyi oldu. Şimdi Eril'in şüpheli bir süreci olmuş. Dişille alakalı geçmişti arkadaşlar. O şekilde bulut basmış ilişkiyi, hani görüşmeme olayları falan oldu ya böyle. Eril o süreçte gerçekten çok acı çekmiş. Hani abonoz çıktı burada sonuçta. Abonoz böyle ilişki felaketlere sürüklenmiş. Belki Eril'in başına bir takım şeyler gelmiş olabilir. Kederli, çok kederli zamanlar yaşamış buradaki Eril arkadaşlar. <clears throat> Çok pardon. Çok kederli zamanlar yaşamış. Fakat o kadar yersiz şüphe etmiş, o kadar yersiz şüphe etmiş ki kendi sevgilisinden ya da kendi eşinden. Hani sırf öyle yersiz şüphelere kapıldığı için bu ilişki felaketlere sürüklenmiş. Ve belki de şundan dişil hakkında çok kötü şeyler düşündüğü için, her şeyin dişilin başının altından çıktığını düşündüğü için dişilden şüphelendi. Böyle de bir durum var. Anladınız mı? Yani bana sadık mı? Sadakat illa cinsellikle olmak zorunda değil arkadaşlar. Her şekilde sadakat. İşte her şekilde sadakati düşünün siz. Yani illa bu fiziksel olmak zorunda değil. Bir takım böyle şüphelere kapılmış, aşkı soldurmuş, karşı tarafında ondan büyük şüphelere düşmesini sağlamış. Çünkü neden? Muhtemelen şüphelerinin sebebi işte dişil ne başıma geliyorsa dişilden geliyor olarak bir şüpheye kapılmış. Şimdiki günlerde de başka bir şüphe daha var kafasında. Yani bu anlaşmalı evliliği kabul etsem mi? Fakat şuradaki kart da diyor ki yani sen Şimdi anlaşmalı evliliği kabul ederse buradaki kişi mızmız bir insan. Yani çıkar ilişkisi, çıkar ilişkisi, çıkar evliliği. Çünkü neden? Buradaki çıkan kadın yani evlensin de ne olursa olsun ama mutlaka evlenmek zorunda. Evlenip çocuk doğurmak zorunda. Yani kiminle evlendiğini falan çok bir önemi yok. O illaki bir evlensin yani. Hatta evlenmezse canına kıyar arkadaşlar. Tattar et çıktı yani. Tattar et eğer ilerleyen zamanlarda herkes evlenip de o evlenmediyse kendi canına bile kıyar. Yani gözü o kadar dönmüştür evlenmek konusunda. Muhtemelen Eril'in aklını karıştırıyor olabilir bu şekilde. Yani evlenmek üzerine Eril'in aklını karıştırıyor olabilir buradaki kişi. İşte bu da bu şüpheler arasında şey yapıyor. Fakat şurada da diyor ki yani ettiğin, gösterdiğin bir cesaretle uyum sağlayacaksın. Yani o aradaki kararsızlığı bahsediyor uyum sağlamak derken. Yani bulacaksın ve bugüne kadar akıttığın gözyaş, keder gözyaşları mutluluk gözyaşlarına dönüşecek diyor. Fakat eril geçmiş acılarını telafi etmek istiyor. Bakın geçmiş acılarını telafi etmek istiyor. İki şekilde işte. Yani muhtemelen şimdi aşkı istiyor ama böyle bir şey de var kafasında. Acılarını unutacak bir şey yapmak istiyor eril burada. Fakat nasıl anlatayım bunu size ya? Acılarını unutmak için bir şeyler yapmak isterken aslında bunu aşkıyla yapmak istiyor. Bakın böyle bir durum var. Fakat bunu aşkıyla yapmak isterken zaten aşk kurtaracak ilişkiyi diyor. Bakın büyük bir aşk bu ilişkiyi kurtaracak diyor da eril öyle bir hata yapacak, öyle bir hata yapacak ki önümüzdeki zamanlarda arkadaşlar. Bu kadar ızdırabı zaten dişilden şüphelenerek yaratmış. Dişili kötü bir insan bildiği için, başına gelen bütün felaketlerin dişilden geldiğini sandığı için yapmış buradaki eril. İnanın samimi söylüyorum. Çünkü güvene çok önem veren bir tip, karakter. Başına ne geldiyse bu siyah günlerinin hepsinin dişilden geldiğini düşünmüş. Çok kederlenmiş, işte çok gözyaşı dökmüş, o olmuş, bu olmuş. Fakat büyük de bir aşkı var. Romantizmin kapısı ve şurada çıkan bakın, karta bakın. Büyük bir de aşkı var. Şimdi aslında istiyor ki bütün o acılar geçmişte kalsın. Bu büyük aşkla bu ilişki kurtulsun. Fakat aklına bu düşünceyi soktuğu için eril ya da birileri onun aklına bu düşünceyi soktuğu için, bakmadım o kadar detayına. Bu sanırım bir şey olacak arkadaşlar, bir şey olacak. Ve bunu eril bile bile yaptığı için o kadar utanacak, o kadar üzülecek, o kadar pişman olacak ki kendine olan özgüveni sarsılacak. Yani eril bir cesaretle muhtemelen böyle bir atılım yapacak arkadaşlar. Anlaşmalı ya da görücü usulü ya da bir çıkar evliliği gibi bir şey yapacak, yapmaya karar verecek eril. Ama önce bir karar verecek eril önümüzdeki şu zamanlarda bir düşünüyor aklında. Tamam mı? Bu cesareti diyorum ya, eriller işte bazen öyle bir atak yapıyorlar ki kadınlar şaşırıyor, şok oluyor, anlam veremiyor. Yani varsa bir derdin bu tarafla konuş, birlikte çözün. Mesela para sıkıntın varsa burayla konuşun, birlikte çözün. Ne bileyim, birisi seni bir evliliğe zorluyorsa Buraya çöz, kendini çözemiyorsan burası çözer. Yani kadınlar sizden çok iyi çözer arkadaşlar. Gerçekten siz kadınlardan her şeyi saklıyorsunuz. Bir şey de beceremiyorsunuz ya. Kadınlara bir işaret verin var ya, kadınlar anında çözer olayı, merak etmeyin. Sizi her türlü kazadan beladan korur. Vallahi samimi söylüyorum. Hani kendi çok yapmışlığım var o yüzden. Hep yanındaki erkekleri geçmişte <laughs> kendi aile hayatımda <laughs> yanımdaki erkekleri hep, ailemin içindeki erkekleri hep ben korumuşumdur. Onlara fırsat vermemişimdir, biliyor musunuz? Her kavgaya ben dalmışımdır mesela. <laughs> Böyle bir huyum var. Gerçekten o kadar cesurumdur ben. <clears throat> Şu an günümüzde de kadınlar öyle. Yani kadınlar erkeklerden daha cesur. İşte buradaki de cesaretini böyle bir şeyden yana kullanacak arkadaşlar. Fakat o kadar utanacak, o kadar üzülecek ki. Haç kartı çıktı şurada. Bu hatayı bile bile yaptığı için, yani ondan bana yok işte o beni çok üzüyor, çok işte huylanıyorum ondan falan deyip bu hatayı bile bile yaptığı için kendine olan özgüvenini yitirecek. O kadar utanacak yani. Anladınız mı? Çünkü burada büyük bir aşk köpek kartı çıktı arkadaşlar. Sadakat içerisinde yolunu bekleyen yol kartının yanında köpek kartı çıktı. Bakar mısınız? Artık bu mesafe değişsin. Bu mesafe bitsin artık diyor. Bu işte dişil biliyor mesela ondan huylandığını, ondan şüphelendiğini. Dişil her şeyi biliyor. Ama dişil de ondan şüpheleniyor. Neden şüpheleniyor? Çünkü dişiller hissiyattır, hissediyor erilin hayatında neler olduğunu. Telepati yöntemiyle hissediyor. Tarot baktırarak görüyor, anlıyor. Bir şekilde rüyalardan haber alıyor. Dişiller erillerin hakkında her türlü haberi alıyorlar arkadaşlar. Hiç o kadar rahat rahat ilerlemeyin. Rumi'nin dediği gibi o kadar cesurca ilerleme. Her adımda bir tuzak vardır. Muhtemelen erilin bu ortaya çıkacak arkadaşlar. Eril yerin dibine girecek. Çünkü bunu bile bile yapacak yani. Burada büyük bir aşkı, sadakat içerisinde onun yolunu beklerken İsfahan çıktı burada. Bir şeylerin değişmesi lazım diyor artık. Yol var aramızda diyor. O yol mesafesi kapansın. Bana sadakat de gel diyor dişil burada. Neyse ki burada da akıttığın gözyaşların, keder gözyaşların, mutluluk gözyaşlarına dönüşecek diyor ama hani eril önce bir şu olayı düşündüğü için beyninde hakikaten karşı tarafa çok büyük bir ayıp yapmış oluyor arkadaşlar. Çok büyük bir ayıp yapmış oluyor. Yani birilerinin tavsiye ettiği biriyle kendi sevgilini mukayese edemezsin. Bir çıkar ilişkisiyle kendi sevgilini mukayese edemezsin. Böyle bir şey yok. Bu ilahi sistemde yok. İlahi sistem zaten belki de bu eril zamanında da çok büyük hatalar yaptı. Bunun için o kadar ızdırap çekiyor. Yani Allah bunun için bu kadar çektiriyor bu erile. Zamanında da bu kadının kıymetini bilmedi, şüphelendi, şüphelendi. Belki Allah bunun için bu kadar ızdırap çektiriyor da kadından biliyor her şeyi. Sistemde hiçbir şey kabul olmaz arkadaşlar. Pet şişe gibi atarsınız, o kaybolmaz yani. Ayağınıza takılır o pet şişe, sizi düşürür sonra. Muz kabuğu gibi arkadaşlar, yere atarsınız, biraz sonra basarsınız üstüne düşersiniz, bacağınız kırılır. Sistem böyle bir şey. Neyse ki olayla alakalı çok güzel bir gelişme olacak, çok güzel bir mucize olacak diyor kartlar. Allah bilir, öngörüm bu şekilde. Ve bunlara bir buluşma görünüyor. Fakat bu buluşma Bu buluşma ne buluşması? Ah sevindim buna. Acaba şuradakiyle mi buluşacak dedim. Yani o evlenmeyi planladığı, hani o koca delisi olan kadınla mı buluşacak dedim ama çünkü burada çok kötü bir şey yapacağı var Eril'in. Çok ayıp bir şey yapacak ve kendine olan özgüvenini yitirecek. Vicdan azabı çekecek yani gerçekten. Haç kartı çıktı. Haç kartı büyük bir acı kederdir. Vicdan azabı şeydir yani. Kendine olan özgüvenini yitirmektir. Acaba onunla mı buluşacak da dişil bunu öğrenecek dedim ama dişil zaten farkındadır, onu biliyordur da buradaki buluşma dişilleymiş arkadaşlar önümüzdeki zamanlarda. Çünkü neden? Yıldız ve Aral çıktı. Anladınız mı? Yıldız ve Aral çıktı derken Aral çıktı. Yani buna böyle davranmış ya buradaki dişine. Hani hiç değerini bilmemiş, güvenmemiş. <clears throat> Çok pardon. Güvenmemiş, işte başıma ne geliyorsa senin yüzünden geliyor demiş. Bu kadar felaketleri, bu kadar abanozla acıları, simsiyah günleri sen bana yaşattın demiş. Senin yüzünden bulut hayatımdan hiç kalkmadı, hep bulutlu yaşadım demiş. Sana olan aşkımı da hissettirmedim, işte hissettiremedim o yüzden demiş falan filan falan filan arkadaşlar. Yani Eril'in durumu bu. Eril'le dişile buluşma görünüyor ve burada Aral'la diyor ki yani nasıl söyleyeyim size, aşkın değerini bilecek ya. Yani aşkın değerini bilecek diyor artık Aral. Yani bugüne kadar hiç değer vermediği o kadının, hiç <clears throat> Ay çok pardon, çok konuştum yine bugün, çok video çektim. Hiç değer vermediği, hiç önemsemediği o kadının diyor kıymetini bilecek diyor. Zaten biliyorsunuz Aral yani hep hayatı boyunca ailesi için çalışmış, didinmiş, çalışmış, didinmiş. Hani kendine bir şey kalmamış bir insandır. Anladınız mı? Yani artık işte seni hiç aldatmayacak, seni hiç üzmeyecek, artık değerini bilecekler. Hatta şurada bakışlara bakarsanız gözü geçmişteki aşkındadır ve hayranlıkla bakar. Arkadaşlar siz dişillerden böyle gereksiz gereksiz şüphelenip dişilleri yıprattığınızda, onu geri kazandığınızda nasıl söyleyeyim size? Artık çok doyumlu bir şeyler vermeniz lazım, biliyor musunuz? Eskisi gibi davranamazsınız. Böyle bir şansınız yok. Çünkü neden? O kadar çok yara vermişsiniz, o kadar çok yara vermişsinizdir ki normal davranışlarınızla o dişil tedavi olamaz. Anladınız mı? İlacın dozunu arttırmanız lazım. Ancak yani ben size söyleyeyim. Bu çiftlere ilişkiyi düzeltmek adına buluşma görünüyor. Zaten güzel bir şey olacak diyor arkadaşlar. Bu çiftler arasında Allah bilir öngörüm bu şekilde. Bir sevinç, bu kutlama olacak diyor. Zaten bunların aslında birinci hedefleri, yani buranın zaten sadık da burası dengesiz gelip gidiyor. Yani aklı tam değil. Mücadele şimdi bu ay tanrıçası. Şifalanma. Yani eril kendini şifalandırmak istiyor. Dişil ikisini birden şifalandırmak istiyor. Nankör eril ya. Gerçekten. Yani bakar mısınız? Bencilliğe bakar mısınız? Gamhat yani.
Gamhat ne olacak ki? Burada dişil sadakat içerisinde bakın İsfahan yol ve köpek kartı çıktı. Kale kartı çıktı. Attart kartı çıktı. Kapı kartı çıktı. Hesse kartı çıktı burada. Bu kadar adalet kartı çıktı burada. Tamam mı? Gamhat çıktı, Tagral çıktı. İlgisiz narsist yansıtıyor ya ona. Yani artık bu boşa bu adalet yerini bulsun. Kale gibi sağlam. Attart zaten bir evlilik çok büyük şans kartıdır. Yani erilin hayatındaki kadın bu kadar sadık, bu kadar aşık, kale gibi de sağlam, bolluk bereket içerisinde, çok da aşık, çok da tutkulu, ona kapısı açık, onun yolunu bekleyen bir kadın varken eril dişilden şüpheleniyor. Çünkü dişil ona kara günler yaşatmış. Acaba neden? Sen dengesiz şüpheci olduğun için olabilir mi? Keşke araştırsaydın doğruları. Doğruları araştırmadan ön yargılı davranmasaydın. Uzaktan gördüğün değildir o. Yani bir cümle duyduğun değildir o. Onun açılımını yapacaksın, öğreneceksin, idrak edeceksin. Şimdi işte kıymetini bilecekmiş ama bu dersi aldıktan sonra yani eril öyle bir hata yapacak, öyle bir hata yapacak. Şu an hatanın aşamasında. O hatayı yaptıktan sonra kendisi de zaten özgüvenini yitirecek kendine. Ben diyecek bunu nasıl yaptım yani gerçekten vicdan azabı çekecek. Ondan sonra işte ancak buluşmayı kabul ediyor bunlar. Bunların amacı şu an işte şifalandırmak. Eril kendini şifalandırmak isterken dişil her ikisini şifalandırmak istiyor, nankör eril. Burada onun mücadelesi veriliyor. Aslında mücadele burada ağaç. Yani bunların aslında köklü bir ilişkileri var. Uzun bir ilişki bu. Bunlar bayağı bir, nasıl söyleyeyim, sağlam, kolay kopabilecek bir karakterler değiller de. İşte bu eril kafa gidik. Yani kafa gidik olduğu için böyle bir şey de düşünüyor. Ama bunun utancını da yaşayacak yani, onu da söyleyeyim size. <clears throat> Ay şurada çıkan kartları görseniz var ya. Yani şu dişil hakkında böyle bir şey düşündüğünüz için gerçekten utanırdınız. Şuraya bakar mısınız? Attart. Mucizevi bir kart yani, o kadar şans. Şimdi ama bunu da söylemeyi unuttum size. Burada da dişil diyor ki ama sen bana öyle ayıp ettin, öyle ayıp ettin ki diyor. Ve bunları bile bile yaptın diyor. Umarım yer yarıldı içine girdi duygusunu hissedersin bana bu ayıbı yaparken diyor, yapmışken diyor. Yani burada ayıp edecek dedim ya, bu da bunun farkında. Tamam mı? Diyor ki yani bunu telafi etmek için senin çok uğraşman lazım. İşte tam da az önce söylediğim gibi. Yani gerçekten öyle ufak ufak yemlerle siz burayı tedavi edemezsiniz. Şu ayıptan sonra. Sizin çok büyük yemler vermeniz lazım dişile. Adanmışlık, bakar mısınız? Dişilde adanmışlık diyor. Geçmişi bırakmak diyor. Tetikte olmak diyor. Şimdi dişil burada kendini adamaya hazır ama burada sonuçta bir köpek kartı çıktı. Dedi ki, diyor ki ben sana sadığım ama sen de bana şu gittiğin yoldan sadık bir şekilde gel. Tertemiz gel. Muhtemelen dişil şunu fark etti ya da fark edecek. Onu bir sadakatsizlik olarak nitelendirecek ve diyecek ki çok ayıp ettin bana. Çok.
Ben sana kendimi adadım, sen bana kendini adayamadın diyecek. Bir türlü şu geçmişte benim yaptığım hataları sen unutamıyorsun diyecek dişil erile. Geçmişe takıldın kaldın, ben seni bekledim, bekledim, bekledim yolda. O koskoca upuzun bir yol var burada arkadaşlar. Bekledim, bekledim, gelmedin diyecek. Ben sana kendimi bu kadar adadım, benden boşu boşuna şüphelendin diyecek. Dişil de ondan sonra erile hep tetikte olacak arkadaşlar. Yani erile karşı hep tetikte olacak artık. Yine aynı şeyi yapar. Yine gider, yine kaçar, yine başkasını düşünür, yine arkamdan işler çevirir. Bu sefer de dişil erile karşı tetikte olacak. Hani şimdi şöyle bir şey, bu bundan şüphelenmiş zaten. Bu kadın da öyle bir etki yaratmış ki artık o da ondan şüphelenecek. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hayat ayna gibidir. İnsanlar birbirine aynadır. Yani biri ne verirse öbürü de aynısını verir, merak etmeyin. Birisi yanlış bir şey yansıtırsa öbürü de onun aldığını yansıtır. Birisi doğru bir şey yansıtırsa o da onun aldığını yansıtır. Böyle bir durum var burada. Kalp çakrası, dişilin kalp çakrası tıkanmış arkadaşlar. Kalp çakranızı çalıştırın. Strateji diyor. Perde. Dişil öyle bir hale gelmiş ki. Diyor ki ben seni bu kadar sadakat içinde, sana kendimi bu kadar adadım. Sen bir türlü bana güvenip kendini adayamadın. Bir türlü şu geçmişte olan neyse artık o geçmişi yakamızdan atıp ilişkiye yürüyemedin. Ben artık sana temkinli davranacağım. Çünkü diyor sana kalp çakram bile benim tıkandı. Ben sevgimi senin bu şüphelerinden dolayı, bu hareketlerinden dolayı, her şeyi benden çıkartmandan dolayı ve bana gösterdiğin maskeli, benden her şeyi saklamandan dolayı ben de artık sana sevgimi gösteremiyorum diyor. Çünkü sen diyor, sen bir strateji peşindesin diyor. Hakikaten de farkında dişil yani erilin strateji oynadığının farkında. Sen bana anlatmıyorsun hiçbir şeyi. Bana bu bilgileri vermiyorsun. Ben öğreniyorum diyor. Oradan buradan öğreniyorum. Sen bana bilgileri vermiyorsun. Maskeli davranıyorsun diyor. Ama o maske düşecek tabii ki. Düşecek yani, düşer arkadaşlar. Böyle çıktı. Peki şurası umarım iyi çıkmıştır. Aa, yolculuk, sabır. Sabırla yolculuk kartı çıktı arkadaşlar. Nihayet. Yani sabır kartı şöyle. Ha, şimdi anladım neyin sabrı bu. Sabır kartı derken bu ilişkideki sabır evresini anlatmıyor yalnız. Bu kart maddi sabrı anlatır arkadaşlar. Yani bu ilişkide muhtemelen bir para sıkıntısı var. Beklenen bir para var. Tamam mı? Eril onun için böyle bir şeye gerek duyuyor. Anladınız mı? Eril onun için böyle bir şeye gerek duyuyor. Belki de birileri zorluyor, bilemem. Ama o Eril'e diyor ki yani, ya da Eril'le dişile diyor ki yani emeğinizin karşılığını alacaksınız. Zaten bu maddiyat halledildiğinde paranın sorunu neyse bu, hani muhtemelen Eril bu şeye başvurduğu için Eril'de var bu sıkıntı. Ama dişile yönelecek ve bu sıkıntı geçecek ve birlikte yolda yürüyecekler olarak çıktı arkadaşlar. Birbirlerine destek olarak yani. El ele, kahkahalarla, neşeyle. Fakat Eril bu ayıbı nasıl unutur bilemem. Çok çok büyük bir telafi gerekiyor burada. Maddi bir telafi değil tabii ki. Manevi bir telafi, doyum, adaletin yerini bulması. Burada Turan çıktı zaten. Turan nedir arkadaşlar?
Yani hayatında başka kadınları almayı seven bir erkektir. Yani dişilin gözünde bu duruma düşecek eril. Şu yaptığı yanlış düşünceden dolayı umursuzsun diyecek zaten. Ama burada da bir acelecilik de söz konusu. Burada acele acele buluşma isteği olacak önümüzdeki zamanlarda. Evet arkadaşlar, çıkanlar bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.